Merhaba çocuklar. Bugün de Z sesini öğreneceğiz. Peki bu hayvanın adı ne? Zebra. Zebra. Evet. Zebra Z sesiyle başlar. Peki nasıl yazıyoruz Z sesini? Elimizin üç hareketiyle. Evet. Çizgi, aşağıya bir çizgi ve tekrar yana. 1, 2 ve 3 harekette yapıyoruz. Evet, büyük Z sesi. Peki yapalım. 1, 2, 3. Z. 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 Yazarken de sesi çıkaralım. Z. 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 Evet, siz de çıkarın çocuklar. Z. Hep beraber. Z. Z. Ve küçük Z sesini yapıyoruz. 1, 2, 3 harekette. Evet. 1, 2, 3. Kırmızı çizgilerin arasına yapıyoruz küçük Z sesini. Evet. 1, 2, 3. Evet. Şunları da tamamlayalım çocuklar. 1, 2, 3. 1, 2, 3 hamlede Z. Evet, siz de içinizden bu sesi yapın. Z sesi. Peki şimdi hece oluşturalım bakalım Z sesimizle. Birleştiriyoruz. Az, az, az. Yazalım hemen. Az, ez, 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 ız, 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 iz, iz, iz. Evet, alta geçtim. Oz, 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 öz, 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 uz, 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 üz, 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 üz. Evet, hecelerimize devam ediyoruz. Aza, a, za, aza, eze, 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 azı, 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 izi, izi, izi. Evet, altı geçtik. İzo, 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 Ö, Zö, Ö, Zö, özö, özö. U, zu, uzu. U, zu, uzu. Özü, özü. Ö, zü, özü. Ağzımızdan hangi ses çıkıyorsa çocuklar onu yazıyoruz. Baz, baz. Evet, baz, baz. Boz, boz. Boz, boz. Biz, biz. Biz. Diz, diz, diz. Diz. Yaz, yaz. Evet. Yaz. Y sesinin evet şu şekilde uzatıyoruz değil mi çocuklar? Altı değdiriyoruz. Yaz. Muz. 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 Toz. Evet, toz. Toz. Tuz. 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 Alta geçtim. Zam. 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 Zem. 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 Zıt. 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 Zor. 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 Evet çocuklar, bugün de Z sesiyle ilgili hece çalışmalarımızı burada bitiriyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.